Saatin butonuna basıyorum ben.
Bu aksesuarlar artık şiddet gören kadınların koruyucusu olacak.
Lütfen telaşlanmayınız. Cihazınız şu anda çağrı merkezini arıyor.
Ankara Valiliği'nin uyguladığı panik butonundan oldukça iyi sonuçlar alındı. Bu yolla birçok hasta, yaşlı ve engellinin imdadına koşuldu. Şimdi sıra şiddet gören kadınlarda.
Hasta, yaşlı ve engelliler için uygulanan sistem artık şiddet gören kadınlar için de hayata geçiriliyor. Şiddet gören kadın boyunlarına takılan bu cihazı tuşladıklarında çağrı merkezi durumu hemen polise bildiriyor.
Lütfen telaşlanmayınız. Cihazınız şu anda çağrı merkezini arıyor.
Elektronik kelepçe ve sinyalizasyondan sonra Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı şimdi panik butonu üzerinde çalışıyor. Bakanlık bütün sistemleri inceleyip yeni bir takip sistemi kurmayı hedefliyor. Peki Ankara Valiliği'nin uyguladığı ve iyi sonuçlar alınan panik butonu sistemi nasıl çalışıyor?
Butona basılması durumunda hemen bizim ekranımızda bu hanımefendinin adresi, maruz kaldığı tehlikeler, rahatsızlıkları, yedek anahtarının bulunduğu kişi, efendim bütün verileri düşmüş olacak.
Şiddet gören kadın dışarı çıktığında ise farklı bir uygulamayla takip edilecek. Tehlike anında üzerinde taşıdığı cihazla sinyal verdiğinde ekipler olay yerine ulaşabilecek.
Bu dışarı çıkarken dışarıda olduğu butona basacak, dışarıda çalışıyor ve buna bir nevi bu arkadaşlarım cep telefonu gibi. O hizmeti de görüşme imkanını da veriyor. Ancak e, artısı koordinatlarını veriyor.
Yeni uygulamayla şiddet gören kadına ait bütün bilgiler sisteme işlenecek.
Daha önce yaşadığı olaylar hakkında kısa notlarımız olacak. Hani eşiyle ayrıldığı yıl, işte ayrılmış mı, ayrılmamış mı, e, hani evlilik sürecindeki yaşadığı küçük kısa olaylar hakkında bilgiler edinilecek. Şiddete maruz kalan kadınlar için de aynı bilgiler yine e, ekranda göreceğiz. E, duruma göre de müdahale edip köprü oluşturacağız.